X O kanalına hepiniz hoş geldiniz. Abone olup like atmayı başlıyoruz. Bugün sizinle beraber Süpersonik olacağız. Süpersonik olacağız arkadaşlar. Hadi. Tık tık tık. Süpersonik olacağız. Bize altın yansın. Bize altın yansın. Bize altın yansın. Bize bize altın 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 altın. Hadi biraz da altın olsun. No. Ben öldüm. No. Hadi deneyeceğiz. Eee şimdi sen nane yemedin mi? Direkt nane yok. Yapacak yani yapacak. Açın lan kapıyı. Allah'ım asla Al beni de. Al beni de. Al beni de. Al beni de. Al. Allah'ım ben seni öldürürüm. Pat. Öldüm. Neyse biraz dolaşacağım. Dolaşacak mı? Yes! İşte budur. Dance, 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 dance. Bitirdik. Evet, bitirdik. Bakalım. Çok güzel. Çok. Çok. Çok ama çok ama çok güzel. Ben gidiyorum sana yardım etmeye. Mesela bu değil. Bunu mu isteyeceğiz? Süpersonik olarak oyunu bitirdim. Ben çok mutluyum. Yani Süpersonik olarak arkadaşlar. Sonic zaten kıvırcık olmuş. Sana yakışmıyor. Kirpi gel. Ben uçabiliyor muyum? Ben ne gerek yok.
Arkamda Beşiktaş kartalı var. Beşiktaş'taki kartallar niye buraya geldi lan? Nereye gidiyorsunuz? Eee biz gidiyoruz abi goodbye. Neyse. Hadi bakalım. Wow, hatta ben pi vallahi. Neyse. Alamayacağım. Ben bir tane başlık kururum. Atına düştü. Lan atı.
We listen to you, and that's why I'm here to share a hack on how to play with the jelly texture of paper dot i o.
Bu ne lan? Yaklam çıktı. Yaklam değil ya. Yaklam yaklam. Yaklam çıktı herkesin önünde. Bir yaklam çıktı. Pü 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 Allah. Allah bunu anladım. Neyse bu bir görüşürüz arkadaşlar.